Selamlar arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile videosuyla sizlerleyim. Bildiğiniz üzere Twitch T V platformunda canlı yayınlar yapıyorum. Haftada beş gün canlı yayın yapıyoruz. Çarşamba ve pazar günleri hariç. Orada full rush, arkamıza gözümün yüzünün yaşına bakmadan oyun oynuyoruz. Eğlenceli maçlar çıkıyor. Hepinizi izlemeye beklerim. Canlı yayından bir maçı sizle paylaşmak istedim. Güzel, bol intikamlı bir maç oldu. Georgopol'a atladık ve Georgopol'da bizi darlayan bir takımı Severny'de kıstırdık. E, intikamımızı Severny'de aldık. Hadi maça geçelim. İyi seyirler diliyorum.
Bir takım var. Başka yok. Onlar da arkamıza indi şuraya. Oğlum ben nereye düştüm?
Hep yere düşüyorum ya.
Baba silah yok, silah yok, silah yok. Şurada bir silah gördüm. Umarım ölmeden alma girişimlerim başarılı olur.
Adam burada.
Öleceksin de kardeşim artık.
İki bayılttım.
Dikkat edin, hangarlar arasından bakıyor.
Kanka hepsi önümüzde adamların. Hepsi önümüzde.
Aynen. Aynen. Pompalıyı çektim geldim abi.
Basıyorum ben de, Scar var bende de. Hangardan direkt kapıdan pikleyip vurabilirler bu arada. Dikkat edin.
Aynen.
Aa, tam o dediğim oldu. Orta hangarda kapıda bekliyor.
Benim elimde de var la burada bir yerde, anlamadım ama.
Orta hangarda kapıda bekliyor çocuk.
Samet çıkıyorum.
Benim burası var Yeliz, dikkat et.
Çık kanka.
Evet aldım sesi.
Samet onlar bu arada iki kişi falan, haberin olsun. Tek kişi değiller.
Dur.
Oo, Enes'lerin tarafı da var.
Oğlum bu tarafa gelsenize kanka.
Geldik kanka, buradayız.
Pompalı var.
Kanka canı yok, canı yok. Vurun onu.
Silah var mı bunun? Var.
Şuradan bakabilir.
Yok yok, burada değil, burada değil, burada değil.
Şuradan bakabilir.
Ben kaldırırım.
Evet. Tamam.
Sol geliyor bende. Düştüm.
Of ya.
Tek kaldın, haberin olsun kanka.
Kaç kere?
Birimizi kaldırman lazım.
Evet.
Allah'tan Anıl'ı tuttum.
Yelizdeyim.
Bir bombaya pertiz.
Bittiler mi?
Bom!
Yok, adam, adam kalmadı, adam kalmadı.
Veysel hoş geldin, aleykümselam. Yer olursa gelebilirim, sen aklında bulunsun. Tamamdır.
Kim?
Kit mit ver abi ya, gözünü seveyim.
Veysel. Kitap aa yokmuş bende de.
Veysel mi?
Aynen. Bunlar bu kadar değildi bu arada.
Ses var.
İçeride hangarda ya.
Ya.
Basıyorum hangara.
Kanka adam burada.
Buradaki çocuk nereye gitti?
Ben buranın bu kadar az kişi oldu. Aa, bunların kenarındaki demirleri kaldırmışlar.
Kaç var sizde?
İki.
Kanka benim önümde var adam. Hangarda var.
Zero.
Geliyorum.
Koşuyorum ben de.
Onu ne zaman seksen metre yaptın ya?
Şunda mı Anıl?
Evet o hangarın içinde.
Aa duydum, duydum, duydum. Basıyorum.
Bekleyin.
Ben de bu taraftan bakıyorum. Oğlum nerede lan? Saklanmış lan.
Botmuş oğlum bu.
Nerede anladın?
Bot gibi o tarafa bakıyordu.
İsimde.
Çiçek bulamadık ya.
Yüz yüze bakmadık hiç.
Bravo.
Buradan fişek çıkmıyor ya artık. Burayı, burada, buraya adam vurmaya iniyoruz. Ondan sonra loot da yok burada. Adam vurup loot yapmaya gidiyoruz.
<laughs>
K L'de olmayan ne bileyim.
Yani iki eli olmayan da ne bileyim.
Benim yok. Benim yok.
İki eli olmayan da ne bileyim.
Aa bana başka sıkıyor. Georgopol geldi. Allah belanı versin.
Ay.
Ağzına sıçacağım onun. Beni gel kaldır ana.
Koşuyorum.
Geliyor.
Nerede?
Yettim.
Kanka dağdan sıktı ya. İniyorlardır şu an aşağı büyük ihtimal.
Gördüm, gördüm, gördüm. Vurdum biraz.
Kitin var mı? Enes.
Var kanka. Enerji var sağlarım.
Enerji yok kanka.
Oğlum öl artık.
Onda scope var, alacağım onu.
Çok yedi var ya, çok yedi bir tanesi. İki kişiler.
Kanka info alabilir miyiz?
Dağda kanka. Şurada.
Dağda mı?
Gözüküyorlar zaten açıklar ha. Bunların beynine, bunların beynini akıtacağım.
Head yedi benden, head yedi benden. İki kişiler.
Aa solda sıkıyor. Solda takım arkadaşı var bak.
Sol geldi.
Ben sola bakacağım abi.
Bakıyor musun? Tamam, siz sola bakın, ben karşıya bakayım.
Bak adama adam açığa çıkınca sıkacağız arkadaşlar, tamam mı? Bizim buraya geldiğimizi bilmiyor.
Nereye oynuyorsunuz? Sola mı?
Sola bak, evde evde adam, evde adam. Göstermeyin. Evde adam aşağı atladı. Soldakine geçti.
Daha bıraktı bu arada.
Tamam, göstermeyin. Bir tane hangarın orada. Hangara koşuyor.
Yakın var burada.
Bak o daha sıkıyor bu arada, bu daha sıkıyor.
Bana sıkmıyor, bana sıkıyor.
Sana mı sıkıyor?
Bana sıkıyor.
Bot bu ya.
Bunlar açıktan da koşamayız. Hangara gidiyor abi, bunlar uzaklaşıyor.
Sizin dürbününüz var mı?
Bir bayılttım abi. Uzakta orada bayılttım bir.
Koşuyorum kanka, koşuyorum kanka.
Şurada bayılttım abi.
Bay baygını bitirmeyin, bırakın. Oynayalım hepsini.
Ay. Dağ tekrar
Info var mı info?
S K S
baktı. Dağda dağda.
Kanka info işte şeyde bak. Smoke'un orada bayılttım.
Bana gelsenize, kimse
Bir tanesi
Tamam.
görmüyor beni.
soldaydı şurada. Bak solda gidiyor Samet.
Geliyorum biraz.
Bak aha solda kanka.
Şeyin üstüne çıkmış oraya ya, gördüm. Mantarda.
Ara- Araç alıp şeye hangara rushlayalım mı?
Şu mantarı düşürsek çok tatlı olacak da.
Şey, sargı falan var mı?
Kop yok bende. Ben açıktaki adamı tarayabiliyorum anca.
Kanka, herkes rahat olsun çünkü onlar alan dışı bak, alan geliyor bu tarafa doğru.
Anıl oradan görüyorlar.
Alan vurmaz ya. Sıkıntı etmez adamlar.
Sargı bezi atacak var mı?
Attım.
Bende yok.
Sargı bezi attım.
Yeliz,
Smoke attılar bak.
Medkit atayım istiyorsan.
Yeliz.
Al bunu.
Smoke attılar bak kanka gel.
Bunu al.
Smoke attılar.
Headshot yedi benden.
Bak hangara girdi.
Bravo, beni bayıltan oydu.
Araç var mı araç?
Kanka siz bekleyin.
Bak arkadaşını kaldırmaya gitti.
Ben araç bakıyorum.
Birisi mantarın üst katı, biri alt katıydı.
Ben arkadan
Ben araç arıyorum.
Üst katı, üst katı, üst katı düşürdüm.
arkadan araç alıyorum.
Alt katı, alt kattaki üst kata girdi.
Tamam. Siz baka durun kanka. Ben araç alıyorum. Yanlarında kalsaydın ya Yeliz kanka. Ben araca gidiyorum dedim ya. Sen git o zaman.
Ha nerede ki? Ben sen git.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Git git.
Devam.
Git git.
Yalnız kalma diye geldim.
Şunun arkası.
<laughs>
Kanka sen Sametlerin yanına dönsene.
beş elli altı takviyesi yapma şansı olan var mı?
Tamam.
Ben
Ben yaparım, gel kanka. Gel gel.
araç te evde var kanka.
Nereden sıktın?
Ben eve gidiyorum.
Nereden sıktın be?
Gösterse.
Hangar, hangarda da adam var.
Aa gördüm, evden sıkıyor.
Buraya bıraktım.
Alacağım kanka, tamam. Evden sıkıyor, evden. Gördüm.
Kanka adamlarda scope var bu arada. Sizde scope var mı?
Dört var bende kanka.
Hı, hı.
Bende yok sıfır.
İlk önce sola hangara araştıracağız. Hangardakileri bitireceğiz.
Hangardakiler karşıya geçti. Hangar yok artık. Geç.
Hangardakiler karşıya geçti buggy'yle.
He, tamam.
Hı hı.
Onları araçla kaçırtmayın yeter. Ben aracı üçlü motormuş la bu.
Bot var kanka.
Kanka bot geldi aynen.
Bot var, bot var.
Sana beş elli altı bayağı var. Verebilirim.
Kanka alayım ben varsa ya. Az bende çünkü. Sen aldın mı ondan?
Aha.
Alandan çıkıp basacaklar. Şöyle bir spreyimizi gösterelim onlara. Arabayla gidiyorlar.
Abi çıkıyorlar gidiyorlar.
Yem o, yem yem. Kanka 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 kanka.
Oo.
Gel biraz daha. Gel.
Gel gel.
Ne basıyorlar mı?
Yok.
Geldim ben.
Yok ya.
Göstermeyin, buraya oynuyorlar.
Ama
Motor da.
arkaya gitti kanka araba. Bak Samet. Şuradan çıkacaklar bak dikkat edin.
O tarafa geçti aynen, bir tanesi de yürüyerek geçti oraya.
Taktılar kafayı bize.
Kanka biz de o tarafa geçelim. Burada beklemeyelim. Hadi bir değişelim.
Aynen aynen, değiş, yer değiş. Yer değişmemiz lazım.
Enes. Koş koş önüne koş. Oradan çıkacaklar.
Nereden çıkacaklar ki oradan? Yani dağ var orada. İnme şansları yok. İnseler görürüz.
Kanka suya, suya atlarlar. Sudan çıkarlar bu tarafa. Başka çıkacak yerleri yok.
Ya gerçekten mi yani? Hani burada çatışmayı bırakıp su- suya atlayıp kaçacaklar.
Ya onu
Kaçıyorlarsa, bunu yapıyorlarsa bırakalım kaçsınlar ya.
yok, kaçmak için bunu yapmazlar kanka. Kaçmak için arkadan gider adamlar.
Kanka
Ben buradan çıkıyorum diyorum.
Bence
Yani çok merak ettim.
ben sanmıyorum ya.
bizi soldan arkalayacaklar o yüzden.
Ben sanmıyorum abi. Bu insanlar sağdan çıkmayacak. Görün bakın.
Ben infoya göre geldim.
Sağdan sağdan gidiyorlarsa köprüye gitmişlerdir. Köprüden geçerler oradan.
Aynen. Sanmıyorum ben de. Hazır araç varken.
<clears throat>
Araç arkadan Toros geçti. Toros muydu onun aracı?
Gördüm. Aynen Toros Toros. Yok yok o değildi. Bunlar başka. Buraya geldiler. Hile olabilir bak buraya geldiğine göre. Aha indiler, motor aldı biri. Motorun orada indi.
Toros da gidiyor kanka adam. Şurada durdu.
İndi indi şurada motorun orada biri var. Vurdum bir tane. Gör, o bizim farkımızda şu an.
Bana deniyor.
Bana deniyor kanka.
Kanka çok açız. Çok açız burada.
Fazla dürbünü olan var mı?
Buradan gidelim arkadaşlar.
Aynen ya. Benim de canım sıkıldı.
Başka yerden de mi deniyorlar anlamadım ki. Biri şurada.
Eve, eve girdi.
Al, araba bakın da arabayla kayalım.
Şimdi üçlü motor
Şu motor vardı üçlü. Motoru alın.
Araba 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 araba.
var kanka.
Nerede araba?
Ha dipiller oraya gelmiş.
Kanka. Üçlü motora atlayın. Alan geldi çünkü. Enerji falan yok yani alanda.
Canıma bak ya. Nasıl vurdular bana.
Benim sağlığım yok bu arada ya. Kaymamız lazım buradan.
Ben öleceğim ya. Alana kesin hiçbir şeyim yok.
Sargım var iki tane atarım. Motor nerede kaldı?
Arkada kaldı.
Motoru almadı kimse. Çok güzel.
Ben düşebilirim alana.
Ölü.
Hasar yedim son anda.
Şurada şurada buggy var.
Ben ölüyorum zaten.
Son anda bastım ya.
Yeliz al şunu. Ağrı kesici bas al. Yanındayım.
Arkadaşlar alandan çıkarsanız birer tane kitim var. Hepinize. Abi ciddi misin yani? Araba yok yani.
Garajda da araç yok. Garajda araç yok kanka.
Zeynep hoş geldin.
Ben oradaki aracı aldım. Üçlü motor vardı orada. Ara geliyorlar baba, geliyorlar. Karşıdan gidiyorlar. Önümüzü kesecekler. Dağa çıktılar bak, gördünüz mü?
Gördüm. Gördüm de biz de yani bir şekilde çıkmamız lazım. Şurada buggy var. Buggy'ye kayıyorum. Yeliz'e kit atsana Anıl. Bekle de kit at Yeliz'e.
Tamam.
Şuraya bir yere at alsın gelirken.
Abi motoru niye almadınız ki?
Ya da götür kanka ya da.
Anıl help.
Sıkıntı yok arkadaşlar. Yol üzeri Ruins'e uğrarız.
Şurada şey var. Buggy var. Buggy'yi alacağım. Yeliz'i alıp götüreceğim.
Beni götürüyor. Anıl mı götürüyor beni?
Aynen. Oğlum ben buggy buldum Samet.
Ha araç araç. Ha tamam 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 Enes'e gidiyorum ben o zaman.
Anıl önümüzde adamlar bekliyor olacak. Hazır mısın?
Kanka öldük bu arada. Benim hiçbir şeyim yok.
Sana da kit atayım mı bir tane?
Yok yok bir şey olmaz. Kit yapıyor mu araç? Buggy'de yapmıyor.
Şu, şu kulelerden birine gidebilirsek aslında bayağı bir şey toplarız.
Kanka gitme şansımız yok ya.
Oğlum yanlış yerden gidiyoruz.
Benim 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 yetişme şansım yok.
Biz öteki taraftan gitmemiz lazım.
Öteki taraftan gitme şansımız yok kanka. Buradan alana en azından gireriz. Ona baktım ben de az önce.
Gidip şu ödül şeylerini mi alsak?
Onu almamız lazım aynen.
Dikkat edin. Kastı buraya gelirken.
Severni de üçü de açık kanka. Severni'ye basalım hadi.
Ben severim hadi aynen.
Kanka şurada bir
Üçü de açık, o net üçlü lootlarız. Severni'ye bas
Anıl
Yeliz sol.
kanka.
durma durma Anıl durma.
Direkt Severni'ye gel Anıl.
Durma durma.
Aa kit buldum ama bir dakika.
Kankam direkt
Yok.
Tamam hadi hadi hadi.
Severni'ye gel. Direkt Severni'ye gel. Şu dörtlü aracı alsanıza.
Sol kanka sol.
Bir şey söyleyeyim mi? Bayağı iyi kastı ya.
Kanka orada üç tane loot yeri var. Oradan hemen lootlarımızı yapıyoruz. Ondan sonra kayıyoruz, tamam mı? Bas hemen kanka.
Benim zaten. Burada beş elli altı var arkadaş.
Anıl'ın zaten kırmızı harici yok.
Aha.
Adam var, ateş ediyorlar. Arkada ateş ediyorlar.
O, o var mı?
Arkada
Şu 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 pembeye gidelim Samet, pembeye.
Arkada ateş ediyorlar. Arkada ateş ettiler.
At da kanka. Yön verin. Kaç yönü?
Ben, ben üç yüz kırk beş yönü. Tam o pembenin o taraftan.
Alan dışı kanka, alan dışı.
O zaman o zaman pembenin o taraflar.
Çatışmayalım.
üç yüz kanka. Dur bakayım. Araç var. Aa oğlum gri gri araç orada. Oradalar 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 gri araç.
Samet al- alana geç alana.
Lan ha bunlarla vuruşalım lan. Vuruşalım kanka şunlarla. Enes.
Vuruşalım vuruşalım gel.
Atla atla gel.
Arabayla mı vuruşuyor?
Yeliz neredesin?
Ben arabadayım.
Ha tamam, herkes tamammış.
Ama şu mordan benim bir şeyler almam lazım ya.
Şuradalar bak.
Ha adamlar şuradalar.
Kanka adamlar orada.
Basın basın vurun onlara.
Vur vur, kafa kafaya vur lan, kafa kafaya vur.
Vurun. Bak orada bir arkadaşları var. Oraya gitmeyeceğim o yüzden.
Bir baydım, bir baydım. Bunlar onlar. Kapıdan geliyor.
Geldi evin arkasında, evin arkasında.
Bomba atıyor, bomba, dikkat edin.
Şurada şurada.
Kaldıracak onu.
Benim yanımda arkadaşı.
Basalım mı?
Ben de baygınım.
Neredesin? Adam orada mı?
Evet önümde.
Sonuncu o, sonuncu o.
Sonuncu sonuncu.
Geliyorum kanka, kit bastım.
Bombayla bayıldı oğlum, hala
Ben öldüm zaten, beni boş verin.
Hadi lan.
yaşayanlar var.
Tut.
Bombayla bayılanlar var hala oğlum.
Yeliz'e kit atın, Yeliz'e kit atın. Var mı kitin?
Yok.
Yeliz'e kit at.
Sargı attım, sargı attım.
Direkt sargı bas Yeliz, ben bakacağım kit.
Oğlum nereden vuruyor lan?
Attım yere, attım yere.
Oğlum şeyde adam şeyde.
Kanka, kanka canı yok orospu çocuğu.
Tamam öldüler öldüler. Acil kit. Bandaj. Hadi bay bay kardeşim.
Var mı kitin Yeliz?
Hadi bay bay biz kazandık.
Kitim yok kanka.
Abi, abi bana bana da lazım, bana da lazım artık.
Ben getireceğim, bekle bekle bekle. Biri aracı alsın hemen hızlıca.
Kimse ölmese çok güzel olur ya.
Bandaj var mı? Bandaj var mı? Yeliz bandaj atsana Yeliz.
Kanka bandajım yok ki. Şu adamların arabasını aldım ben.
Kanka met kanka bir tane kitim var, al.
Samet kit var mı?
Medkit'i aldı. Enes mi aldı medkit'i?
Öleceğiz öleceğiz hadi gidelim, tamam boş verin.
Arkadaşlar sağlığa dair hiçbir şeyim yok. Kit atabilecek var mı?
Gidelim gidelim bir an önce gidelim mi alana?
Benim de benim de yok.
Öleceğim öleceğim. Gitsek de ne olacak ki? Öleceğim. Sağ... Arabada öleceğim. Sargı bezim dahi yok.
Enes yok mu kit falan?
Baba hala arabayı bana bırakıyorsunuz ya. Enes sesin gelmiyor varsa.
Ay ben aldım ya.
Arıyorum.
Hadi basın gidelim o zaman hadi.
Anıl gel. Sesim geliyor mu?
Geliyor kanka.
Enes, Samet sargı buldum, sargı buldum, bana gel.
Kanka bastım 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 tamam. Hadi bas, arabaya atlayın. Ay anasını be. Yeliz'e at bir şey. Yeliz'e at sargıyı.
Kanka Yeliz'i kaldıramayız. Yeliz'i kaldıramayız.
Sargıyı Yeliz'e at. Yeliz, sargıyı Yeliz'e at, arabaya bin kanka.
Kanka ben öleceğim bu sefer de.
Sargı attım bu arada.
Tam o zaman birin sen sargıyı bas, kit atın Enes.
Bende başka hiçbir şey kalmadı.
Tamam hadi hadi tamam hadi gidelim, boş verin boş verin
Hiçbir şey yok. Gidelim biz.
Bas bas.
beni hadi.
Ya bin şu arabaya.
Oğlum adamın canı yok. Binse ne olacak ki? Düşecek ya şimdi.
Arabada bandaj yapabiliyor kanka o yüzden.
Yetişir belki hadi. beş yüz metre alt tarafı ya.
Bir şey diyeyim mi? Çıktık.
Hadi hadi.
Net çıktık bu arada.
Of.
Çıktık da hangi vaziyette çıktık?
Yok enerjiyle canı fulleriz.
Yok yok bir şey olmaz.
Bekleyeceğiz. Bende enerji var.
Bende de enerji var, atarım.
Şurada yamaçta duracağım.
Huh.
Abi o neydi ya?
Abi ama o çocuklardan intikamı aldık mı?
Oğlum.
Aldık abi. Bitti.
Aldı.
Şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar dilenci değilim.
Sakin. Enerjisi olmayan var mı?
Gençler.
Gelsin yanıma.
Enerji ben de atabilirim isteyene.
Al.
Starbucks'a gidesi vardı zaten onun.
Star'a mı gitti tansellerim? Önümüzde adam var bu arada. Böyle dursun mu?
Var var.
M yirmi dört falan vardı, alamadık ya.
Evet.
Bir şey söyleyeyim mi size? Bir dakika, bir jeopolitik olarak olaya bir bakalım önce. Burayı kesiyorlar. Net kesiyorlar ama nereden kesiyorlar ona bakmak lazım. Şurada evler var. Şu tarafta ne var? Drop'u net kesiyorlar. Ben de rend... Aha, adam gördüm. Düşürdüm. İşaret attığım ağacın arkası. Şunun arkasında.
Güzel. Diğerlerine dikkat edin. Geliyor değil mi sesim?
Geliyor. Şunun arkasından koşma şansları var mı?
Onu kimse kaldıramaz şu an.
Kanka jip geliyor şuradan.
Aa, jip geliyor kanka. Yukarıdan jip geliyor.
Daha
Tek o bu arada.
H S yedi. H S yedi. Sokayım M yirmi dördüne ya. A V M olsa öldüydü adam. Pik, piklemez, canı yok onun.
Baygına gelen biri var mı? Biri ona ayıksın. Yeliz sen sadece ona bak.
Yok baygın, baygın sürünüyor kanka, baygın
Fazla
Gördüm, tamam tamam.
sürünüyor.
dürbününüz var mı? Ben onu göremiyorum.
dört atayım gel sana, dört. dört atayım gel.
Ben de
Kanka adam burada.
Öldü.
Şurada.
kanka ben o adama gidip kit mit enerji bir şeyler alsam nasıl
Oraya mı kaydı o? Yukarıdaki.
Hı hı.
olur?
Aynen adam burada.
Gördüm.
Ne diyor? Gideyim mi kanka?
Sa
Aa arka var.
Oha.
Adam yatıyor yerde yatıyor yerde yatıyor, görme beni.
Mini on dördümden kaçamam.
Ben gidem de şunları lootlayam diyeceğim de alan gelmiş.
Gerisi kolay.
Muhtemelen önümüzdekinde.
Evler alanda değil. Ev, evler alanda değil.
Direkt, direkt önümüzdekinde.
Kanka adam adam bu tarafa doğru geçmiş de olabilir. Haberiniz olsun.
Aynen arkadan geçmiş olabilir.
Dur bir dakika dur.
Adamı gördüm abi. Yo değilmiş. Adam aşağıda la aşağıda ağaçta.
Aa gördüm gördüm ağacın orada.
Aa gördüm gördüm.
Abi attığı bomba kurtardı biliyor musun?
Bana bilerek mi yapıyorsun kanka? Ne yapıyorsun ya?
Kanka
Anıl mı attı
Anıl
Allah.
bombayı?
düştü.
Oğlum bana bomba atıyorsun kanka, gözünü seveyim ya.
Kanka bir şey diyeyim mi? Ad- ben adam attı sandım.
Kanka. Canı yok kanka, canı yok.
Adamı tam bayıyordum A V M'yle. Can da yok şimdi. Bok yedik ama. Ağaç değiştirdi mi o?
Hayır hayır hayır.
Yok yok hayır aynen açtı.
Şimdi.
Onun can canı az. Ama basmıştı.
Kanka tam kellesini alıyordum biliyor musun?
Kanka ben o bombayı havadan yukarı doğru salladım.
Bir şey değil mi? Ben de vurdum adama. Bombadan böyle sarsıldım. Adam attı sandım ben de.
<laughs>
<laughs> Dedim adamın attığı bomba kurtardı dedim kendine.
Adam yerimizi bilmiyordu ya. Yeliz sen adamları lootladın mı kanka o ikiyi?
Yok yok. Yap gidemedim, alan geldi.
Canıma baksana ya. Bir şey yapamam ki. Sadece A V M ile pik atarım abi.
Yaparsın. Adam alan dışı mı?
Göstermiyor ya, değil. Sattı lan.
Ya göz. Oğlum oynayacak illa ki. Sıkıntı yok.
Oğlum adam sağda bir yerde mi?
Ya hayır orada. Geçmedi başka yere. Ben görmedim. Bir saattir bakıyorum. Mecbur çıkacak.
Sisi kim attı?
Alanda değil. Ağaç.
Öndekindeymiş. Bravo Yeliz.
Son vuruş.
Bravo Elis.